Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz ilk videoma. Bugün sizlerle beraber oyun kanalımın ilk videosunu çekeceğim. Daha çekeceğim. Neyse. Sıkma. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada maça başlamadan önce, daha doğrusu uçağımıza geçmeden önce abone olmayı, like etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi maça geçeceğiz. Biraz on iki saniye, on bir, dokuz ve maçımıza geçiyoruz. Hoppa. Hayır. Evet. Maçımızın güzel olmasını dileyerek. Hocam maç iyi olsun hocam. Evet, o ikonik şey. Evet arkadaşlar, bu mikrofonu nereye alabiliriz? Buraya alınmıyor. Tamam, şurada hiçbir şey yok. Var gerçi. Hmm, şuraya geçmiyor. Şey kaçırmayalım da şey yapacak gel. Şimdi bunu buraya koyabiliyor muyuz? Ha, tamam, buraları da koyabilirmişim. Şimdi buraya attım o zaman hocam. Hocam buraya attık. Arkadaşlar maç sağlam herhalde. Yani inşallah. Arada arkadaşlar e, P U B G videolarının daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki videolardan haberdar olun. Evet, şimdi gelmek bulunmaktayız. Evet. Atladım hocam. Bakalım, bölgede inşallah çok kişi yoktur. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu şöyle alacağım. Hı. Bence mükemmel oldu. Direkt şuraya atlarız hocam.
Marked a location.
Şuraya alır mıyız? Alamadık. Yan var, inan var, bayağı inan var. Direkt şuraya alabilirsem eğer. Mükemmel atladık. Mükemmel yer. Evet, burada kimse yok. Direkt buradan bir tane silah çekmem lazım. Hayır hocam. Hocam iki var. Hocam. Kardeş. Özür dilerim. Bitmen lazım senin. Alamadım. On iki falan var. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Silah bulamadık. Çok kötü atladık. Of. Geri dönmeyeceğim. Direkt şuraya atlarız hocam. Direkt uzay şeyine girelim. Neydi unuttum ismini. Neyse boşverin, siz anladınız. Portalımıza bir girelim. İşte portal. Tamam, bence iyiydi. Çok kötü atladık. Mermi doldururken öldük direkt. Arkadaşlar. Orada bu kanalda sadece bu tür videolar olmayacak. Bilginize. Direkt portal atlayalım kardeşim. Burada bir araba durmuş. İnşallah araba direkt yeri orasıdır. Adam yoktur. Scar verdi, gelir iyidir. Bir de buradan bir M dört verirse eğer. Animasyonumuzu hemen izleyelim bir. Evet. Optimus ne yapıyorsun? Optimus yine bir şeyler yapıyor. Biz buradayız. Aldık hemen kutumuzu. Yanlış yere gidiyorum ben de. Buranın sesine hayranım. Şunu şöyle bir açarız. Ver hocam bize oradan direkt. S K S nedir ya? Abi verdiği silaha bak ya. Gidiyor S K S veriyor ya. Şöyle değiştirelim o zaman. Direkt nereye atlarız? Şuraya atlarız hocam. Direkt bu evlere atlayalım. Hem araç vardı burada. O araç demek ki durmuyormuş. S K S oynayacağız. Nasıl nasıl nasıl? Mermi bitti. Geberdi, tamam. Çok iyiyiz hocam. Direkt şuradan S K S'nin mermisini bir dolduralım.
Q S direkt ver şu mermileri hocam. Şu dokunmatiği kapatalım bari. Çok şey oluyor. Göz başımı bir şey yapıyor. Neyse şuradan bir tane bomba aldık mı? Araç. Araç var. Buradan görebiliyor muyum? Hayır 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 hocam. Nasıl? Olmaz olmaz. dört x. Nereden sıkıyor bu ya? Gördüm seni. Çıkart kafanı. Gittin sen. Evet, şuraya uzay köprüsünü kuralım. Hocam şur-, şundan da bir tane çıkarsa yer. Çok güzel hocam. M P almayacağım. Şunu taktık mı? Bir tane daha uzay köprüsü gelmişti. Şunu da şuraya kuralım. Kurduk. Çok iyi. Double. Şunun loot'una gitmek istiyorum. Kay kay çok iyi çok.
This ends now, Megatron.
Buradan mermi sıkıntımız olmasın.
Prime still breathes. How tedious.
Bakalım. Kime geldi? Hocam nereye atıyorsun ya? Ta sever niye attı?
Ay ben korktum. Aha. Büyük kutu iyidir, iyidir, iyidir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hayır hocam. Hayır. Uf. Korktum ya. Niye dürbünü açtıysam. Hocam sen daha erken gelecektin. Şunu bir açalım.
I got supplies.
Ver bize oradan bir P doksan falan be. A V M mükemmel mükemmel. Mükemmeldir. A V M. Çok iyisin. Şurada üç x'i de çektik mi? Senin şarjörün nerede? Şöyle kırklık şarjör lazım. M dört çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bize bir de güzel bir şarjör lazım. Dipçik lazımdı. Full eklenti yapma. Aa varmış. ellilik ama. Şu elli ya çok gıcık bir şey geliyor. Sen de gel bakalım. Açtık hocam. Ne geldi? Bundan delilik geldi ya.
I got supplies.
Deliriyorum şu elliliği görünce. Ben bir tane hamburger yedim. Hamburger falan enerji dolduruyor. Şu aracı atlarız hocam. Buradaki markete gitsek fenadır. Neyse tamam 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 tamam. Gidelim bakalım. Ee, sürücülüğümüz kötüymüş. Şöyle direkt gideriz oraya. Optimus birisini almış. Şimdiden Optimus ama alan dışı. Hadi hocam burada bir birisi tabancayla öldü. Yukarıdan bakıyorum böyle iyi birisi var mı? Ona göre dikkatli olalım. Allah tamam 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 olsun olsun olsun. Market nerede? Markete varmış da. Şöyle uçalım ya. Yalnız markete biraz hala var.
Dun dun. Tam yetecek gibi. Geldik hocam. Şuradan bir tane şarjör çekeceğim. Bir dakika, dipçik mi o? Dipçik sandım. Ha, dipçiğimiz varmış zaten. Tamam, biraz para harcayalım. Bir tane altı x alalım ya. altı x sprey. İyidir. Nerede bu altı x? Çantada yer yok diyor ya. Sinir oldum. Şu dokuz parayı da bir harcayalım ya. Kalmasın böyle. Ama ne alabilirim? Hmm. <laughs> Alan dışıyız. Şöyle alanın içine doğru gidelim. Güzel babacığım. Şöyle şuradaki jipe bir atlayabilirsem. Adam gördüm. Kiler bunlar. Çok iyiyiz babacığım. Hmm, alamadım. Benim kaderim bu. Yalnız mermi sıkıntımız olacak. Olsun babacığım. Ya direkt şunların lootundan biraz varsa yer alalım. Ne olur ne olmaz. İndik. Tamam varmış. Güzel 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 güzel. Şöyle şunu atalım, zaten çok yer kaplıyor. on üç kit ne? Dakika üç saat. Bolca mermi alacağım.
Tamam, bence bu kadar bize yeter. Daha artar. Olsun. <laughs> Gidelim. Megatron da tam şeyi almış. Ben haritaya bakarken görmedim. Megatron da tam alanın ortaya almış. Kötü oldu, kötü oldu. Robotların birisi gitse aslında. Evet, çok iyi olacak da. Olsun. Hoppala. Aa, evet, tamam. Bu burada ben açmıştım değil mi? Şimdi bir an hatırlayamadım. Şuradan yine dolaşalım. Güzeliz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Lootumuz iyi. Yukarıda ölmeseydik çok iyi olacaktı da. Olsun olsun olsun. Şimdi şöyle yukarıdan mı kötü yere atlamıştık? Drift'i kestiniz mi? Yukarıda inanılmaz kötü yere atladık. Optimus geliyor. Optimus abi bırak sen beni. Git bak Megatron orada. Her türlü robotla yakınlaşacağız gibi. Tamam, yaklaşıyorsak Megatron'a yaklaşırım. Neredesin Megatron? Bugünkü tarafında mısın? Uzak sprey atamadım. Megatron abi, Megatron. Şu kulübede bir duralım. Pusacağım. Burada duralım yine de. Megatron görüldü. Geliyor bu tarafa doğru. Kapıyı kapatalım. Megatron'u izleyeceğim. De gelirlerse savaşa. Mükemmel. Yerimiz de iyi. Adam görürsem direkt çıkacağım. Spreyimi atacağım. Şu an Megatron geliyor zaten. Yavaştan. Arkadaşlar bu arada. Aha.
Onu. Tamamdır. Botmuş. Korktum ben var ya. Lazer çekeceğim bir tane. Veya attım hiçbir şey. Lazer gelir. Tamamdır. Buradan bir enerjimizi fullleyelim. Optimus da orada. Tamam. Geberirsin sen. Megatron. Çok yakınımda. Allah, çıkamam ben hiç buradan. Ekme. Hep de sözlerimi yarıda kesiyorum. Kusura bakmayın. Hmm, bakalım. Tam Optimus uzaklaştı da. Megatron alan dışına gidiyor. Gördüm, ağaçtasın. Şuradan direkt altı x taktık. Onun direkt A V M'miz var gerçi. Sen baygınız. Onu korktum lan. Nereden sıktı o? Gördüm seni. Yedi baya. Nasıl gitmezsin? Gitti. Vallahi gitti. Kaldı kaç. Benim direkt alana geçmem lazım buradan. Direkt alana geçeriz buradan bence. Şöyle. Direkt serbest yüzüme yapalım da.
Yorum çok iyiyiz. Tamam, alanı da aldık. Megatron geliyor. Kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Megatron bir dur. O nasıl? Nasıl yemezsin sen? O nasıl yemezsin? Hayır. Uf. Çok fena yedim ha. Çok fena yedim ha. Çok fena pik attı. Çok görünmedi. Allah'tan aldık. Var ya sen beni... Yani elinde sonunda ölmeyeceğim mi sen ya? Nereye kaçıyorsun? M dördü varmış bununla. İki tane altı x'im varmış niye? Direkt şuradan mermi sıkıntımız olmasın ya. Mermi sıkıntısının olmasından korkan biriyim. Direkt. Tamam, onlar uzaklarda. Ama biraz yakınlaşalım. Geliyorum. Şu evlere geçsem aslında fena olmaz. Lan iki x ne alaka bende? Git git git. Gittin sen. Yes. Aldık Optimus'u.
Bıraktım.
I got supplies.
Mermisi yok mu bunun? Direkt atalım ya şunları. Tamam, bazı şu ikiyi de çıkarttık.
Your courage inspires us all.
Duracaksın sen. Lan bu var. Lan. Kahretsin. Bak. Uf. Fena aldık. Şu alana geçmem lazım benim. You are courage. Çok iyiyiz. Win win win. Win istiyoruz babacığım. Sen var senin. Nasıl? Abi abi. Çok fena vurdu. Çok fena vurdu. Şimdi doksan mermisini yeni almam lazım. Gelsenize. Gitti bir. Allah'ı aldım ona. Mermi sıkıntımız var. Durdum. Gitti o da. Son bir. Son bir. Şuradan sıkıyor. Onda P X var. Gittim babacığım sen de. Son bir, son bir, son bir, son bir. Son bir. Gördüm.
Optimus'un canı az. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuraya geçeceğim. Bu alanın içinde bir yerlerde. Şimdi şöyle buraları bir gezerim. Bu kapalı bir yerde. Abi ikiler ve bin. Evet.
We are number one.
Winimizi aldık. Şöyle ben artık kaç almışız bakalım. Çok iyiyiz. Kaçız artık. Evet, kırk altı puan çok iyi. Kaç olduk? Hemen şöyle bir lobiye geçelim. Şöyle on yedi kill mükemmel oyun. Evet. Evet arkadaşlar. Maç bitti. Mükemmel. Winimizi aldık. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı falan unutmayın işte. Kendinize iyi bakın. Bay bay.